Bilim, Türkçe 2. sınıf dinleme metinleri. 1. Tema, Erdemler. Paylaşılan mutluluk. Yemyeşil bir ormanda bir köstebek ailesi yaşıyormuş. Günün birinde anne köstebek, yavru köstebeğe tünel kazmayı öğretmiş. Yavru köstebeğin çok hoşuna gitmiş tünel kazmak. Tünellerden bir oyun uydurmuş kendine. Yokuşlu yerlerden aşağıya doğru tünel açıp sonra da kayıyormuş. Köstebek için en eğlenceli oyunmuş bu. Bir gün çok dik bir yerde kaymak için bir tünel kazıyormuş kendine. İlerleyip giderken karanlığın içinde parlayan iki küçük nokta fark etmiş. "Bu da ne böyle?" demiş. Parlayan iki nokta, "Benim, su samuru," diye cevap vermiş. Meğer köstebeğin gördüğü iki parlak nokta, yavru su samurunun gözleriymiş. Birlikte tünelden dışarı çıkmışlar. "Sen de mi tünel kazıyorsun?" diye sormuş köstebek. "Yoo, suda çok kaldım, biraz dinleniyordum," demiş su samuru. "Sen yüzme biliyor musun?" diye sormuş köstebek. "Elbette, suda yüzmek beni en mutlu eden oyundur," demiş su samuru. "Ben de yokuşlarda açtığım tünellerden kaymayı severim. Ama suda gezinmek kim bilir nasıl da eğlencelidir," demiş köstebek. Su samuru, "Benim bir kayığım var. İstersen seni onunla gezdirebilirim," demiş. Köstebek çok sevinmiş bu teklife. "Ben de seni açtığım tünellerden kaydırırım," demiş. Önce su samurunun kayığıyla gezinmişler. Sonra köstebeğin tünelinde kaymışlar. Kendilerini mutlu eden oyunları birbirleriyle paylaşmışlar. Köstebek ve su samuru çok neşeli bir gün geçirmişler. Masal Sokağı. Hazırlayan İnci Ceren.